Ne haber kız?
İyi sen?
Hiç iyi değilim.
Neden?
Kim kalkmıyor?
Aa, sen ne diyorsun?
Bana bak.
Hey.
Geçen sen bana bir konum attın dedim bana gel. Geldim buraya arıyorum seni telefona bakmıyorsun. Hayırdır?
Sen geldin.
Sen neredesin? Geldim de aradım aradım aradım. Ağaç oldum orada.
Aa, ula kusura bakma.
Aradım. Lan ilaç bile almıştım biliyor musun sabaha kadar seks yapacağız diye.
Ne ilacı?
Kaldıran.
Vigara, Vigara.
He he. Ben de iki tane içtim. Dedim sabaha kadar vuracağım bu mala.
Sen gelmeden içtin onu.
He.
Senin peki inmedi şimdi, sen gelmedi, senin inmedi hiç.
Hiç inmedi. Hali dolandım sokakta. Herkes de bakıyor be. Rezil oldum ya.
Kuro sen ne diyor? Ay.
Ya arayayım mı?
Sen gele, bugün geleceksin.
Bu akşam ama gelemem. Yarın akşam gelirim ama.
Aa, tamam, yarın akşam da Viagra içecek.
İçeceğim tabii. Diğer türlü ben yapamam ki.
Ka- O,
Kalkmıyor, kalkmıyor, ötmüyor.
Valla.
Seninkini görürse belki kalkar ha.
Senin sertleşme, e, iktidar problemler var, iktidar muhalefet.
Göstereceğim mi? Ama sen de olmaz herhalde. Göreceksin değil mi bana?